Evet arkadaşlar. Troll başlıyor arkadaşlar şu anda. Bartu troll yapacak. Biz Miloş'la saklanacağız. Bartu troll yapacak. Bak biz nereye saklanalım? Sen nerede yapacaksın?
Biz onu takip edebiliriz.
Arkadaşlar biraz
Ses.
Teyzem gel.
Imposter sesi.
Ne yapacaksın?
Sesi fulle.
Tamam ama biz bir yere saklanalım. Biz bir yere saklanalım. Gel şuraya bir yere saklanalım. Tamam iyisin iyisin. Arkadaşlar şu anda biz saklanmaya gidiyoruz. Oğlum çok iyi değil mi lan? Neyse. Şimdi şurada şu gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ben biraz çekmeye korktum açıkçası. Arkadaşlar şurada bakın. Şurada şu anda varsa poposu bize dönük amına koyayım. Şu an poposu bize dönük. <laughs> Dur. Şu anda arkadaşlar. Lan ha. Arkadaşlar şu anda orada. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şu an orada. Mila. Şu anda gidiyor. Ya nereye gidiyorsun oğlum ya? Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar bu arada. Bence bayağı güzel bir yer yani. Şu anda Bartu gidiyor şurada gördüğünüz gibi. Evet şuradaki teyzeyi büyük ihtimalle trolleyecek. Trollemedi. Trolledi. Açamadı büyük ihtimalle. Doğru diyeyim. Neyse arkadaşlar şu anda trollümüz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Aha. Şurada şurada. Bartu şu an orada. Dur ben şuraya bir yere gizleneyim. Bartu şu an orada. Bartu, Bartu, Bartu. Parka, parka. Parka. Arkadaşlar bizim kaldığımız yerde park var arkadaşlar.
Benim anksiyetem olmadığı için ben her boku yapabiliyorum.
Kaldığımız yerde park var arkadaşlar. Şimdi ben burada bir yere gizleneceğim ben Bartu.
Oğlum büyük lan bu.
Dur burası olmaz, burası olmaz.
Oyun oyna. Oyun oynarken çek.
Oyun oynayalım. Tamam ben oyun oynarken çekeceğim. Arkadaşlar oyun oynarken burada çekeceğim. Yani şimdi mesela arkadaşlar şuradayken şimdi arkadaşlar ben şunun üstündeyim. Şu an Bartu burada.
Gerizekalı. Hadi oğlum, ben şurada bir parkta bir yerde saklanacağım.
İnternet kasıyor.
Kanka boş ver ya, boş ver. Ben şurada bir yerde saklanacağım. Bartu. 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 Parkta saklanıyorum ben. Arkadaşlar şu an parka çıkıyoruz. Orada saklanacağım ve Bartu'yu çekmeye çalışacağım. Şu anda orada gidiyor. Allah geldi. Dur. Şu anda orada. Dur lan, göremiyorum. Arkadaşlar ben de buyum bu arada lan. Heh. İyi çekemedim ama neyse. Aa. Trolledi. Gerizekalı. Lan oğlum parmağım dönmüş. Niye söylemiyorsun? Dur. Şu anda Bartu orada. Birisini trolleyecek mi diye bakıyorum. Şöyle video çekelim. Tamam. Arkadaşlar internet gitmiş. Arkadaşlar ben de buradayım bu arada, yani şöyle göstereyim. Neyse boşver. Ben şöyle çektim ama bir şey olmaz. Şurada, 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 şurada. Gerizekalı. Çekemedi. Arkadaşlar şu anda Güney, yani Korelileri şey yapıyor büyük ihtimalle yani. Koreliler şu anda. Şurada. Bu arada şu anda göremiyorum. Ha, gördüm. Bartu çok iyisin bu konuda bu arada. Açma dur. Ne yapıyorsun şimdi? Bunu mu göstereceksin?
Bir çocuğa yaptım bir velede. Drama yaratacağım.
<laughs> Hadi Bartu yapamazsın. <laughs>
Erdoğan düştü. Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan düştü.
Arkadaşlar salak bu ya. Arkadaşlar yani çocuk geldi. Bartu orada şu anda. Geç.
Gerisi. Arkadaşlar çocukta var bir şey bu arada. Ben diyorum var bir şey. Şimdi Bartu'nun şu an parktayım arkadaşlar hala. Bartu şu an burada. Görüyor musunuz Bartu'yu burada? Bartu 7 dakika oldu şu an.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Bu arada ben şu kapsüle saklanacağım, tamam mı?
Ok. Dur, o kapsül nasıl bir şey? Ben hiç bilmiyorum.
Ben bindim.
Ben döneceğim.
Oğlum dönme dönme, başını döner. Arkadaşlar.
Ha zaten döndüm.
Ay döndürme döndürme döndürme.
Döndürme seni döverim.
He tamam.
Arkadaşlar Bartu sen ben buradan video çekeyim gideceğim. Hani oğlum ne yapıyorsun?
Recep Tayyip.
<laughs>
4 müydü 40 mıydı?
40. 40. 4 4.
Erdoğan'ın kaç yılda bir geldiğini bilen var mı?
Ne diyor oğlum?
4 mü? Bakayım bir.
4 4. Bartu şu an orada.
Erdoğan. Kaç?
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu anda Kıbrıs'tayız. Böyle. <laughs>
Evet şu an.
Miloş. <laughs> Bu çocuğun utanması yok, harbiden yok ya.
Biraz daha böyle biraz daha.
Çerezler.
Görünmüyor ki oğlum direkten ama. Yani.
Ver ben gizlice çekeyim.
Ya ben çekiyorum. Sal. Oğlum 8,5 dakika oldu ha.
Ben şu an sancakta
Bart hadi trollemeye devam. Bart şimdi farklı, şimdi parktan çıkalım.
Mama Losko.
Mama Losko. Arkadaşlar şunlar çok garip bir şey ya. Bunlar ne işe yarıyor? Bak üstüne biniyorsun böyle dönüyor.
Onun da belini çıklatıyor.
Bakın. Neyse gidelim. Hop lan inemiyorum. Bartu çekemedim. Abi yaptım. Çekemedim galiba. Galiba.
Oha top beleş.
Lan parlak ama.
900 lira lan bu top. 900 lira lan bu top.
Ya bırak Bartu bırak.
Bak bak.
Bartu ben burada bir yere saklanırım. Bak oradan çok insan geçiyor. Hadi koçum ya bak.
Ses.
<laughs> Ben şuradan çekeceğim Bartu. Şuradan elin arkasından.
Şu an Bartu'yu görebilen var mı? Bartu yok oğlum. Ha şurada. Gördüm. Şurada. O birisi yok değil mi lan arkamdan? Arkamda birisi var. Nerede lan? Arkadaşlar 10 dakika oldu. Şu anda şu Bartu şurada. Ya şurada yazıyor hemen, siz göremiyorsunuz tabi. Neyse arkadaşlar şu anda Bartu'nun yanına gidiyoruz. Bartu'nun yanına gidiyoruz. Hızlıca. Arkadaşlar Bartu'nun yanına gidiyoruz. Şuradan bir yerden Allah abi var. Abi var. Abi var.
Lobiye gidiyorsunuz Rexion.
Evet, abi var. Bak arkadaşlar burada çekim yapabileceğimi sanmıyorum. Arkadaşlar. Şu anda orada. Bartu, Bartu. Var gidelim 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 gel. Burada abi var, burada abi var.
Elveda sana.
Kedullah.
Merhaba. 17 yaş aşağısı alamıyorum maalesef.
He tamam.
Hadi sen bakmaya geldin.
Buraya. Fotoğraf mı çekmeye geldin?
Ha abi çek çek çek.
Tamam çekme fotoğrafı.
Gel.
Gel fotoğraf.
Yok ya ben istemiyorum. Siz çekecekseniz çekelim.
Abi şarkıyı öneriyorum, çok güzel. Çok güzel.
Tamam ya. Oğlum Bartu gel hadi.
Sen konuşmamışsın değil mi? Merhaba, kolay gelsin. Merhaba.
Bartu hadi gidelim. Arkadaşlar trollemeye devam. Trollemeye devam. Bu arada o şarkıyla geç. Bartu o şarkıyla geç.
Orada biraz soğuk ama olsun. İyi ama.
Bartu, videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
İkinci video geliyor.
İkinci video gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.